Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte herkesin... Niye ben detone oldum? Herkesin merak ettiği acaba hileler banlanıyor mu sorusunun yüzde yüz cevabını alacağız. Hazır mısınız? Hazırsınız. Barış abinin video inceleme serisi var biliyorsunuz. Hile mi değil mi serisi. Burada hile olarak seçilen, gerçekten yüzde yüz hile kullanan insanları bulacağız ve I D'lerine bakacağız. Acaba oyundan ban yemişler mi yoksa yememişler mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi bu video on dokuz Ağustos iki bin yirmide paylaşılmış. Yani aradan otuz bir gün geçmiş ve otuz gün içerisinde gerçekten acaba hile olanlar banlanmış mı yoksa banlanmamış mı hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. yüzde yüz hile olanlara bakacağız. Bir dakika. Hemen bakıyoruz şu anda. Tamam, bu yine Arap kardeşimiz, biliyorsunuz arkadaşlar, bu Araplardan çok çekmiştik. Şimdi şu tarafında I D yazıyor, tamam mı? Şimdi ben bu I D'yi oyuna gireceğim. Yani yüzde yüz hile değil mi bu adam? Bak şu anda hatta yayındayız. Bu adam yüzde yüz hile değil mi arkadaşlar? Ya şu görmüş olduğunuz yüzde yüz hile. Bakın.
Bak bak. Ya hadi lan oradan.
Değil mi? Okey.
Hadi.
Tamam. Hile. Okey. Şimdi ben bu arkadaşımızın, Arap kardeşimizin, Müslümanın maçına bakmak istiyorum. Gerçekten bu arkadaşımız ban yemiş mi yoksa yememiş mi? Eğer ban yediyse zaten bronz ligine düşmüş oluyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. kırk iki, seksen üç, yetmiş altı. Arayalım. Evet. Bu arkadaşımız ban yemiş. Hayırlı uğurlu olsun. En yüksek ligi Fatih'miş ve ban yemiş. P U B G Mobile'le bir alkışlıyoruz. yüzde yüz bir şekilde bu arkadaşımız net bir şekilde hile kullanarak ban yemiş. Şimdi bu Arapları banladığınız için teşekkür ediyorum. Bizi şu yüzde yüz salak hilecilerden kurtardığınız için teşekkür ediyoruz. Videonun geriye kalanında hemen tekrardan kontrol ediyoruz. Aradan bir ay geçmiş videonun üzerinden. Şimdi yüzde yüz hile diyeceğimiz böyle çok belli olan.
Çok güzel.
otuz üç kilo var diyor, bir dakika ama. Tamam. Abi X T yazıyorsa yüzde yüz hiledir bak. Barış abinin ben oyunu biliyorum. X T yazıyorsa yüzde yüz hiledir. Bir saniye. Şimdi yine bir Arap kardeşimiz olduğu için ben yüzde yüz kontrol etmek istiyorum. Giriyoruz oyuna. Bakalım bu aptal hileci banlanmış mı? beş yüz on altı.
yetmiş dört, seksen beş, altı yüz seksen.
Bakalım banlanmış mı? Aa. Aa.
Aa! Avrupa. Önceki Kuzey Amerika mıydı? Bir dakika, önceki baktığımız Kuzey Amerika mıydı? Dur, onu Avrupa mı yapmam lazım? Tamam bir dakika dur. Ona da bakıyorum. Bekle.
beş yüz altmış altı on dört yirmi sekiz üç yüz yetmiş altı
Bu mu? Kuzey Amerika mıydı? Vallahi Kuzey Amerika. Avrupa. Avrupa'da da banlanmış. Tamam. Komple banlanmış. Yeni sezon gelir gelmez bu arkadaş banlanmış arkadaşlar. Tamam, bunda bir şey yok. Tamam, okey. Devam ediyoruz. Tekrardan buna baktık. Bunu banlamamışlar. Bu herhalde professional e-sporcu olduğu için banlanmamış olabilir. Devam edelim. Ha, bunlar yüzde yüz hacker'dı. Hacker Türkler diye zaten iki var. dört numaranın I D'si gözükmediği için buna bir şey yapamayız. Devam edelim. Ha, Barış abinin kendi raporu bu. Tamam, bu video bu kadar mı? Bu video bu kadar. Barış abi diğer videonla gelelim. Başka video. iki hafta önceki videoyu kontrol edelim mi? iki hafta önceki video yeterli olur mu chat? iki hafta bence banlanması gereken net bir süre diye düşünüyorum. Bakalım. Ne zaman bu? beş Eylül. Aradan on beş gün geçmiş. Bence iki hafta yeterli bir banlanma süresi bu arada. Hemen bakıyoruz. Yine bir Arap, o yüzden yüzde yüz hile olduğunu düşünüyorum. Evet.
Sanki yok gibi. Yok yok. Hile değil diyorum ben.
Tamam.
Hile diyor.
Değilmiş. Böyle bu göt olduk kaldık böyle.
Bu arada önümüzdeki günlerde haber verecektim derken bu neydi lan?
Tamam. Heh. Dur.
Oğlum iki kişi düşürdü adam. İki kişi vurdu adam orada. Araba patlayıp ölmedi ha bu arada. Helal olsun. Bu çok kasıyorlar değil mi arkadaşlar?
Tamam. Bir dakika.
Araba
Hemen bakıyoruz abi. I D'si aldı. Tamam. Bu Arap kardeşimize güle güle diyelim. Şimdi altı yüz seksen sekiz.
kırk beş sıfır bir dört yüz seksen.
Arama. Bu da banlanmış. Ama bir tane hile banlanmamış. Bu arkadaşımız da banlanmış. İstatistiklere bakıyoruz. Kuzey Amerika, Avrupa. Yok, banlanmış abi bu. Bu arkadaşımız banlanmış. Bu arkadaşı kazma sapının üstüne oturtmuşlar.
Kelimelere bak. Hiç yakışıyor mu ağzına?
P U B G Mobile'e yine bir alkış alalım. Kocaman bir alkış alalım hem de. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Dur Barış abi, şu yakışıklı karizmanın yüzünü kapatmak istemiyorum. O yüzden şuraya alacağım ben kendimi. Daha iyi olacak burası. Karizmayı görmemiz lazım.
patlayıp İkili hile diyorlar.
Ne oldu?
Dağları şey yapıyorlar arkadaşlar.
Belki olabilir.
Ağaçları buduyorlar. Ben
Ama
ağacı budarken yanlışlıkla adama denk geldi. Yani
yok, bu normal değil.
bak gördün mü?
Bu normal değil. beş yüz on beş dokuz yüz dört yetmiş seksen dört. Ara. Aa! Nasıl ya? Bu nasıl mümkün olabilir? Aa! Adamın nick'i Şazat olmuş. I D'yi ben buradan söyleyeceğim. Siz de sağ alt taraftan kontrol edin. beş yüz on beş dokuz yüz dört yetmiş seksen dört. Arkadaş nick değişikliğine uğramış. Böyle böyle kaçmaya çalışmış büyük ihtimalle. Yok, bu arada gerçekten nick değişikliğine gitmiş arkadaş. Bir şeye bakıyorum şu anda. Diğer takım arkadaşına bakıyorum, full Arapça bir isim ama ekibinde böyle Arapça bir isim yok. Ama anlayacağınız, anlayacağınız bu kardeşçiğimiz Hile kullanıyor. Tamam, çok güzel. Ve bu arkadaşımız banlanmamış. Sayın P U B G Mobile yetkilileri, ağzınızı burnunuzu kırarım. Şu anda zaten bu videoyu canlı yayında da çekmemin sebebi canlı yayında dört beş defa maça gelip dördünde hilenin denk gelmesi. Şu anda bu videoyu çekmemi sağlıyor arkadaşlar. Videoya like atmayı da unutmayın arkadaşlar bu arada. Prime ihtiyacımız var. Devam ediyoruz. Tamam, tekrardan bir Arap kardeşimiz. Yine bir.
Üstündeki uçakta herhalde Miramar'dan geçen uçağı vuracaktı da bu ta
Gayet doğal geliyor bana şu anda.
yani abi yani altı x ile bir daha bakıyorum.
Evet.
altı x ile ayakta ya çok seri gidiyor ve direkt kafaya vur, yani direkt kafaya vurdu.
altı ile atmıyor, üç ile atıyor.
Bunu niye yapamadı onu anlayamıyorum.
Ama vursaydı bunu da vururdu.
Ona diğer arkadaşı vuruyor zaten. O normal vuruyor. Yo, o yerdekini bitirmiş, tamam. Bu onu normal vuruyor. Ay bilemedim ya.
Bana gayet normal geldi bu arada.
Gerçekten sizlerle linç yemek istemiyorum. Yorumlara bakıyorum. Bütün attığınız yorumlara bakıyorum abi.
Şüpheli. Bence bu şüpheli.
Bu olaylarda. Ben şüpheli diyorum abi.
Evet Barış, çok mantıklıydı bu arada.
Ki
Bence tamam, o zaman şuna bakalım. Bu adam hile ise banlanmıştır diyelim. Bak, hile olanlar banlanmıyor. Ama bu adam hile ise banlanmıştır diyerekten şu I D'yi bir kontrol etmek istiyorum gereğinde bulundum. beş yüz on beş. Bakalım bu arkadaşımız hile miymiş değil miymiş? altmış dört dört yüz altı. Ara. Bu adam banlanmamış. Evet, banlanmamış bu arkadaşımız hala. Banlansaydı bütün sezondaki ligleri sıfırlanırdı zaten. Bu arkadaşımız banlanmamış. Yani hile olarak ya gözükmemiş ya da öbür hileler gibi gözden kaçırmışlar bunu da. Ondan dolayı bir şey diyemeyeceğiz buna. Ee, bir şey söyleyemiyorum bu arada ya gerçekten.
bu ne oğlum?
Tamam.
Dur dur bir şey söyleyeceğim.
Hile bu.
Siz içiyorsunuz değil mi? Hayır.
Bu ne oğlum?
Lan bu
Işınlanmalı. Aracın süper hızlı gitme hilesi zımbırtısı. Bu arkadaşı da direkt alalım biz. Yani direkt çok belli çünkü. otuz dokuz elli altı. Bu adam ayrıyetten nick değişikliğine gitmiş herhalde. Bir dakika, ben şu anda şuradaki nick'i söyleyeceğim. dokuz yüz elli altı. Doğru. Bu adam nick değişikliğine de gitmiş ama banlanmış. Okey, alkış. P U B G Mobile'e bir alkış alalım hemen. Pat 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 diye. Çok güzel. Tamam, devam ediyoruz abi.
Arabası bak ya ile.
Tamam, devam abi. Bakalım. Video o kadar kasıyor ki videoyu çeken kişinin telefonu. Normal.
هو نقر على السريع ما في. في البنجر البعيد هذا اخو منيوكا.
Ohalık bir şey yok bu arada.
Ya bunu da bir daha bakacağım. Gayet normal bir şey aslında.
Gayet normal.
Arkasına bir adam daha çıktı, şans
De- devamına bakmamız lazım.
لا في واحد على اليمين هذا مش طبيعي هذا.
Şey diyor. Türk'le ilgili bir şey söyledi.
اللي نوك.
şey yok.
Devamına bakmamız lazım.
Korkudan çıkamıyor.
Biraz değişik bir hareket ama öylesine sıkmış.
والله يا عمر.
Gayet normal oluyor bu, bu arada.
Normal
Bunda, bunda bir şey yok. Bunu geçiyorum.
bu adam. Ben temiz düşmüşler.
Aha, Rolex. Bir dakika.
Wallhack aimbot Norkoy demişler.
Ha ha. E-spor bu. İşte bu gerçekten e-sporcu. Tamam. Bekle. Hemen hemen bakıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hemen I D'yi kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bakalım P U B G Mobile bu arkadaşımıza, tatlış kardeşimize bir işlem yatmış mı? Abo, bunun I D'si okunmuyor ki. Dur şuradan bakabiliyor muyum?
Adam da görmem.
Raporlayan I D.
Wallhack.
Aa dur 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 şuradan bakabiliyorum. Tamam. beş yüz yirmi altı yüz on bir seksen bir yetmiş üç. beş yüz yirmi altı yüz on bir seksen bir yetmiş üç. Evet bu. Bu. Yine Dubai'li bir Arap kardeşimiz. Oyuna zibilyon T L yatırdığı için büyük ihtimalle banlanmayan, oyuna aylık on bin dolar yirmi bin dolar para bastığı için büyük ihtimalle sesini çıkarmayan e, P U B G Mobile, e, Hayalet Motosiklet yedinci seviye, büyüklük kabal kaba uazları falan filan, her şeyi yerli yerinde. E, şu anda gördüğümüz gibi oyuna girmemiş bu sezon ama banlansaydı bütün şeyleri bronza düşmesi gerekiyordu. Ama hiçbir tanesi bronza da düşmemiş. Gayet yerli yerinde devam etmiş. Yani Zahran isimli kişi. Burada Türk bayrağı var ama I D tamamen doğru. Yani şuradaki şuradan bakınca beş yüz yirmi altı yüz on bir seksen bir yetmiş üç I D'nin değişmesi gibi bir şeyin zaten söz konusu değil. I D değişmiyor hiçbir şekilde. Ve buradaki I D'de beş yüz yirmi altı yüz on bir seksen bir yetmiş üç. Buradaki de beş yüz yirmi altı yüz on bir seksen bir yetmiş üç. Hesabı satmış demişler. Öyle de olabilir ama bilmiyorum. Ha, anladınız yani şu, şu normal değil zaten.
O neydi lan?
Yani belli ki bir şeyler var. Ve hala banlanmamış. O zaman hesabı satmış arkadaş. Ve görmüş olduğunuz gibi hala banlanmamış.
Ne?
Şimdi devam edelim.
Abi.
Rolex'i de hallettiğimize göre. Sonraki rapor yine Arap kardeşimiz.
Nasıl öldürüyor gördün mü?
Ölmüyor kimse şu an. Acaba vuruyor onlar.
Ha. Ha. Sonra Sonra ne oldu? Tamam. Şu sağ alt taraftaki I D'nin net gözükmesini sağlayacağım. Tamam, şu anda net gözüküyor. Bekle. Tablet. Gel bakalım buraya. Tablet tablet söyle bize. Var mı bu kardeşimizin bir ban yemesi peki? Bakalım var mı? Hemen kontrol ediyoruz. Arama.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi aha bu hile kullananların yüzde seksen beşi doksanı Arap. Yani bir şey de söylemek de istemiyorum. Çok fazla Arap var hile kullanan. Bu Kuzey Amerika olmasına Avrupa olsa bile bütün sezonları bronz beş oluyor arkadaşlar. Kuzey Amerika olup olmaması önemli değil. Ne olur bak sabahtan beri aynı şeyi söylüyorum. Kuzey Amerika olup bir şey olması önemli değil. Ban yemiş oluyor zaten her türlü. Üçü de böyle olunca zaten ban yemiş oluyor. Hiç merak etmeyin. Banlanıyorlar güzel bir şekilde. Bütün şeyleri ban. Önceki sezonlarda elmas bilmem ne. Bu sezonda Fat diye bu arkadaşımızı on üçüncü sezonda altı bin altı yüz bir puandaymış bu arkadaşımız da. Bu sezonda bronz beşe düşürmüşler, komple banlamışlar. Peki kastığı manitasına bakalım. Manitası belki de. Bu hile kullanmamış. Bunu da Fatih kademesine yükseltmişler ya da taç gibi. Evet, sol tarafta en yüksek kademe Fatih diyor. Bu da on üçüncü sezonda bir iş yaptı o zaman. Evet, bu sezonlarda falan kasmışlar bayağı bildiğin. Okey, kapatalım. Kapatalım ve devam edelim.
Yolunda ilerliyor. Bu arada sağ altta oy, ne yaptın hayvan?
Pingi olabilir. Evet, pink pink. Bunlar da pink.
Lan hayvan.
Yolunda A Ş bu.
Oldu hocam.
Tamam. Tamam.
Bunu da aldım vallahi.
Yolunda A Ş.
Bak bak bak.
Oh tamam, çok güzel. Direkt hemen I D'yi yazıyoruz. Ekle. beş yüz on altı sekiz yüz altmış yirmi dört seksen. P U B G Mobile Savaş Tanrısı. Crew Challenge Savaş Tanrısı. Bunun I D'si mi yanlış? Nasıl yanlış ya? Oğlum I D'de bu çıkıyor. I D'si ile oynanmış, boşa mı ban yemiş? Bu farklı mı? Boşa ban yediyse açmıyorlar mı? Öyle mi? I D hilesi mi?
Bak bak bak. Oha. Uzi'yi ilk defa böyle manyak kullanan gördüm.
Tam burada burada Photoshop'la bir I D yazmışlar. Ben de net okunmuyor diye adam yazdı zannettim ama.
Oğlum Uzi'de de mi var? Oho! Hey, hey! Sakin ol. Diyeceğim ya. Bak bak bak, görüyor musunuz? Allah Allah.
Ne bu? I D yazılan yeriyle oynanmış. Tamam, I D yazılan yerle oynamış olabilirler. Tamam.
Abi baksana adamın, bak ben bu I D'yi yazdım. Böyle birisi çıktı ama şuna bak. Bunlar yok. Bu büyük ihtimalle isim bug'ını kullandı abi. Ben size söylüyorum. Kesinlikle bu olabilir.
Hiçbir şey anlamadım. Devam edelim biz. Tamam, baş, bir dakika. Başka videoya gerek var mı? Bitirelim. Bence yeter. Bu seriyi bir dakika, direkt ending'i. Ha, bitirdik. Bay bay.
Şaka şaka geldik. Bir dakika, I D hilesini I D hilesini boş verin. Bizim olayımız şu anda o değildi. Tamamen hileciler ban yedi mi yemedi mi ona baktık. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atın. Girip girip kontrol edelim. Tamam mı? Hani videolar geçsin. Bakalım Barış abinin incelediği hesaplarda hile olanlar gerçekten ya da gerçekten gerçekten ve de gerçekten banlanmış mı? Yoksa banlanmamış mı görelim. Gördüğünüz gibi banlananlar var, banlanmayanlar var. Banlanmayanlar hala neden banlanmıyor? Bu arada yüzde yüz hile olanları inceliyoruz. Hani adam böyle sprey atıyor dümdüz, onu vuruyor, onu vuruyor, onu vuruyor. Adam banlanmamış mesela. Neden hala banlanmadı? P U B G Mobile'den bu sorunun da cevabını bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.